Evet değerli halklarımız, hatırlayacaksınız Cumhurbaşkanı bir konuşmasında yaşanan ekonomik krizle ilgili bir konuşmasında şunları söylemişti. Müminin görevi yoklukta sabretmektir. Parantez içinde şunu söylemek istiyorum. Buyurun gidin siz sabredin. Halka sabır telakki edeceğinize siz kendiniz gidin açlıkla bir yüzleşin de sabredin bakalım sabredebiliyor musunuz? Ve buna Filistinli sanatçı Rim Banna şunu söyler sabırla ilgili. Sabarıt sabratul hacab tahtil menaşiri sabarıt len nustava lahmel asafiri. Biz o kadar sabrettik ki diyor Rim Banna, tıpkı bir testerenin altındaki ağaç gövdesi gibi sabrettik. Sabrettik eti pişen bir kuş gibi. Ama sabır taşının çatladığı anı dünyaca ünlü Feyruz'u sanırım herkes biliyor. Onun oğlu Ziyad'ın yine türkü sözlerinde buna verilen yanıtı paylaşmak isterim. Ana muş kafir, bes cû' kafir, bes المرض كافر، الفقر كافر، الذل كافر، عم تاكل اللقمة اللي بتمي، قل لي عجب مين؟ أنا الكافر إلا أنت الكافر. Burada kafir kelimesi mecazi bir anlamda kullanılır ve der ki ben kafir değilim. Açlık kafirdir, hastalık kafirdir, fakirlik kafirdir, zillet mahkum edilmek kafirdir. Sen ağzımdaki lokmayı alacaksın, sonra bana kafir diyeceksin. Kafir kim acaba? Evet değerli arkadaşlar, savaşa, ranta, talana ve sömürüye değil, halk için bütçe. Bu artık asla BöyleGitmez. Siz gideceksiniz, bizler bu meclislerde demokratik bir halk bütçesini yapana kadar da mücadelemiz sokakta da, alanda da, meydanlarda da, fabrikalarda da devam edecektir. Herkesi saygıyla selamlıyorum.